E, İş Sağlığı Güvenliği Uzmanı Doktor Nuri Bingöl, Üsküdar Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda iş sağlığı güvenliği uzmanı. E, hoş geldiniz Sayın Bingöl.
Hoş bulduk.
Şimdi olay çok daha yeni ama elimizdeki bilgiler de çok kısıtlı. E, Zonguldak'taki bu maden ocağında yaşanan göçük dolayısıyla e, neler söylersiniz e, konuya ilişkin?
Valla dediğiniz gibi çok kısıtlı bilgi var. Sadece bir göçük olduğu, aşağıda eksi dört yüz elli kotunda e, işçilerin bulunduğu, kaç kişinin olduğunun belirlenmesine çalışıldığı ile ilgili bilgi aldık. Onun dışında nasıl olduğuyla ilgili e, bir şey söylemek söz konusu değil şu an için. E, bunun dışında da daha geniş bilgi nasıl verebilirim bilmiyorum. Yani soracağınız bir şey varsa cevaplamaya çalışayım sadece.
E, şöyle, şimdi olay anındaki görüntüler de henüz elimize ulaşmamakla beraber, yani e, bu durumun meydana gelmesi, şimdi olay çok taze olduğu için ne, nasıl bir soru soracağımı da bilmiyorum. Hem görüntüler kısıtlı hem bilgiler kısıtlı. Ne kadarlık bir alandan bahsediyoruz? Bu göçük nasıl e, meydana geldi? E, şimdi bir, bir yerde hata mı yapıldı, e, şey mi, ihmal mi var?
Şimdi eksi, eksi dört yüz elli kotu oldukça... O,
E, tabii bunları sorarken de açıkça söylemek gerekirse görüntüler ve dediğim gibi bilgiler çok kısıtlı olduğu için e, çok da e, soru da yöneltemiyorum haliyle size, ama siz e, olayı belli başlı en azından yorumlarsanız bizim için ne olmuş olabilir?
evet.
Bu göçük neyden meydana gelmiş olabilir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, şöyle söyleyeyim. Bir kere burası e, kömür ocağı, e, kömür madeni. Kömür madeni en riskli maden gruplarının içinde yer alır. Göçük tehlikesi ve patlama riski dolayısıyla. Bildiğiniz gibi daha önce de birçok patlamadan kaynaklı.
Sayın Bingöl, bir virgül koyalım, bir virgül koyalım. Şimdi Zonguldak Valisi'nden bir açıklama gelmiş, yeni bilgi. Dört işçiden birinin çıkartıldığı bilgisi var. Üçüyle de iletişim sağlandığı bilgisi var. E, neyse ki e, biliyor, biliyoruz ki yaşıyorlar. E, bir iletişim kurulmuş üç dört kişiyle. E, bir kişiye ulaşmışlar ekipler ki öncesinden de bir kişinin e, çıkartıldığını söylemiştik. İki işçi çıkartıldı. Şimdi üç kişiyle daha e, iletişim sağlandı ama kaç kişi olduğu henüz e, bilgi paylaşılmadı. E, buyurun, e, ben gelen bilgiler geldikçe izleyicilerimize paylaşacağım. Siz lütfen devam edin, buyurun.
Evet, aşağıda kaç kişinin olduğu e, muamma. İşte üç yüz kişim var, yüz kişim var, beş kişim var ya da sadece üç kişi mi kaldı, üç kişiyle iletişim sağlandı. E, onu bulmak çok önemli. Yani burada acil durum e, tatbikatlarının ve acil durum prosedürlerinin yere, yerine getirilmesi önemli. Yani biz tabii bu olayların olmasını tasvip etmiyoruz. Olayın ön, e, olayları önleme e, mantığıyla proaktif yöntemlerle gitmeye çalışıyoruz. Ama maalesef ne yaparsanız yapın bazen böyle kazalarla da karşılaşıyoruz. Bu kazalar sonucunda da yapmamız gereken önceden hazırlıklı olmak. İşte o hazırlıkların ne kadar iyi olduğu olmadığıyla ilgili şu anki çalışmayı görüyoruz. Bu dört işçiden işte birinin çıkması, üçünün de iletişim sağlanması bize bunun e, iyi bir örnek olduğunu gösteriyor. Şimdi e, konunun özüne dönersek Şimdi maden ocak, kömür maden ocakları her zaman riskli yerlerdir. E, patlama riskleri de vardır. Göçük riskleri de vardır. Göçüğün de çeşitli sebepleri olabilir. Patlamayla ilgili örnekleri çok gördük biliyorsunuz. Bartın'daki patlamayı gördük, Soma faciasını biliyoruz. Bundan önce bir sürü olaylar var. Burada metan gazının, yani bizim bildiğimiz doğal gazın e, kömürle ilişkisinden kaynaklı metan gazı açığa çıkar. Bu açık, açığa çıkan metan gazı dedektörlerle tespit edilir ve bir takım önlemler alınır. Eğer önlemlerde aksilikler olursa, eksiklikler olursa da e, belirli bir konsantrasyonun üzerinde yaklaşık yüzde dört buçuk beş patlamalar meydana gelir ve çok ciddi kazalarla e, karşılaşırız. Bunun dışında bu kazalar göçük yaratabileceği gibi, şimdi buradaki durumu bilmediğim için öyle konuşuyorum. Bazen e, yapılan tahkimattaki eksikliklerden kaynaklı, bazen su almasından kaynaklı göçükler de olabilir. Mesela su basmasından e, olan bir kazayı da hatırlarsınız. E, Konya'nın bir ilçesinde olmuştu. Bayağı da bir hasar vermişti. E, işte suyun baskıladığı maden ocağının e, tahkimatı göç, e, zayıf kalırsa su onu göçertip oradaki e, göçüğü meydana getirebiliyor. Şimdi bizim buradaki bilgi kısıtımızdan kaynaklı ben varsayımlar üzerine konuşuyorum.
Evet.
Yani tahkimat mı zayıfladı, bir sudan mı kaynaklandı? Biliyorsunuz global küresel ısınmadan kaynaklı işte Libya'daki sel felaketi, işte bizdeki e, yağışlar falan. E, bu toprak suyu çekip e, aşağı doğru verdiği zaman e, bir takım su basmalarıyla da karşılaşabiliyoruz. Ama buradaki e, sıkıntı şu, eksi dört yüz elli metreden, yani yerin dört yüz elli metre altından bahsediyoruz. Aldığımız bilgi o. Yani yerin dört yüz elli metre altının e,
Bir daha tekrar eder misiniz? Aldığım bilgi derken? Aldım.
dört yüz elli metre aşağıda olduğu söyleniyor göçüğün. Yerin dört yüz elli metre, yani eksi dört yüz elli kotu. Dolayısıyla bu eksi dört yüz elli kotunun üstünde, eksi dört yüzde, eksi üç yüzde, eksi iki yüzde mutlaka e, ayaklar vardır madenin çıkarıldığı.
Evet.
Yani üsttekilerin sağlam olduğunu düşünerek hareket ediyoruz. Yani buradaki teferruatlı bilgiyi tahmin ediyorum bir yarım saat, bir saat içinde gelip daha net bilgi verilebilir.
Stüdyonun sesini biraz daha açabilir miyiz arkadaşlar? Buyurun siz devam edin lütfen, buyurun.
Ee, yani daha teferruatlı bilgiyi bir yarım saat, bir saat içinde alırız. Daha net bilgiye ulaşırız. Ben şu an sadece bu şekilde varsayımlar üzerinden konuşmak durumundayım.
Peki e, diyelim ki e, şimdi vardiyalı bir sistem uygulanıyor. Evet, e, şu saatler içerisinde ne kadarlık bir işçi çalışıyor? Biz tahmini üzerine, varsayımlar üzerinden gidecek olursak şu anki mevcut vardiya sisteminde kaç kişilik bir e, işçi çalışıyordur?
Vallahi o Şimdi onu ben e, bir öğretim üyesi olarak bilemem. Her maden ocağına göre değişir. Madenin kapasitesine göre de değişir. E, onu maden yetkililerinden e, alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama e, elli kişi de olabilir, yüz elli kişi de olabilir. E, madenin kapasitesiyle alakalı bir durum.
Yani bu dört yüz elli metre ocağın e, aşağıdaki meydana gelen göçük üzerinden, şimdi bu tabii tahmini bir durum ama e, onun üzerinden değerlendirecek olursa diyelim ki, yani Allah muhafaza, tabii biz bu kadar rakamın da olmasını istemeyiz ama e, yüz elli iki yüz işçinin şu saatler içerisinde orada çalışıyor olması, dört yüz elli metre e, göçüğün meydana geldiği nokta olmasıyla, yani bu durum bizi e, nasıl bir sonuç çıkartır?
Aslında şöyle, en önemli sıkıntımız şu, göçüğün nasıl olduğuyla ilgili. Bir patlamadan kaynaklı mı göçük oldu? Patlamadan kaynaklı göçük olursa çünkü hasar büyük olacak. E, madenlerin iki, iki girişi vardır. Bir giriş bir çıkış diye söyleyelim. Dolayısıyla göçük olduğu zaman diğer taraftan tahliye imkanı vardır. Şimdi aşağıda bir göçük oldu, o göçüğün altında birkaç kişi kaldıysa e, on kişi civarında, hatta on kişiden az kişiden de bahsediyor olabiliriz. Ama büyük bir patlama sonucu bir göçük olduysa, göçüğün iki, madenin iki tarafı da kapalıysa içeride canlı veya cansız kalan daha fazla kişiden de bahsediyor olabiliriz. İşte bu bilgilerin hiçbirini şu an bilmiyoruz. Onu da e, tahmin ediyorum yetkililer, e, Vali Bey falan bir e, yarım saat içinde en kötü verecektir diye düşünüyorum. Ben şu an sayı vermek çok yanlış olur.
Peki, tabii kesinlikle.
E, o sayı, yani aşağıda kaç kişinin çalıştığı ile ilgili sayıyı madenden alabilirsiniz.
Kes,
Ama dediğim gibi bu madeni de bütüncül düşünmek lazım.
yani biz şimdi biz
Şimdi eksi dört yüz ellide çalışan bir elli kişi varsa ya da otuz kişi varsa eksi dört yüzde, eksi üç yüzde çalışan başka başka kişiler de olabilir aynı vardiyada.
kesinlikle. Peki.
Dolayısıyla bu bilginin netini maden ocağındaki yetkililerden alabiliriz.
Peki bir taraftan gelen bilgiyi de söylüyorum ama doğruluk payı nedir? O, o tabii yetkililer açıklama yapınca netlik kavuşacak. Şimdi patlamanın olmadığı, sadece göçük olduğu bilgisi var.
Evet.
Yani bu o zaman buradan nasıl bir sonuç çıkartabiliriz?
Ya dolayısıyla dolayısıyla çok fazla kişinin çok fazla kişinin aşağıda olduğunu, çok fazla e, riskli bir durum olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki e, göçük altında kalan kişilerin her biri önemli ama yani burada e, bir Bartın'daki facia gibi kırk bir kırk iki kişinin e, altta kalmış olabileceğini veya bir üç yüz kişinin e, Soma'daki gibi faciada hayatını kaybettiği faciadaki gibi kişilerin olduğunu düşünmüyorum. Ama e, tahmin ediyorum burada e, Vali Bey dört işçiden biri çıkarıldı, üçüyle iletişim sağlandı dediğine göre aşağıda onun altında kişi var. Yani buradan çıkartabileceğimiz sonuç bu, e, bize verdiği sinyal onu gösteriyor.
Biri patlamadan kaynaklı dediniz ama diğeri neyden kaynaklı, ne etken olabilir?
Göçüğün meydana gelmesinde?
Su, yani, yani su, yeraltı kaynaklı sular vardır biliyorsunuz. Yeraltı sularının baskıladığı e, tahkimatlar yıkılabilir. Yani böyle bir durumda söz konusu olmuş olabilir diye düşünmek lazım. Şimdi Zonguldak'tan bahsediyoruz. Zonguldak'taki maden ocakları bazıları denizin altına kadar inmiştir. Yani oradaki su seviyesini bilmiyoruz ama bu da zayıf bir ihtimal sanki. Benim tahminim yine oradaki tahkimattaki bir zayıflıktan kaynaklı bir çökme gibi gözüküyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.